Allah-u Teala yapacağımız sohbeti dergâh-ı uliyetinde kabul ve makbul eylesin. Rızasına uygun bir şekilde sohbet edebilmeyi, size de dinleyip istifade edebilmeyi nasip eylesin. Rabbim aşkından, feyzinden, muhabbetinden Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den ayırmasın. İnsan yeryüzünde bir halife. Hepimiz bunu biliyoruz. Halife ne demek? Hakkı temsil eden, yani aslını temsil eden demek. Peki insan neden gaflete düşer? Dünya mı? Hırs mı? Makam, mevki mi? Şehveti mi? Nefis dediğimiz şey nefistir aslında ama nefis diyoruz. Güzel olana söylemişler, çirkin olanı da güzel gibi göstermiş şeytan. Bugün bakıyorsun, insanları bir araya toplasak desem ki, kardeşlerim Allah'ı seviyor musunuz desem, hepiniz dersiniz ki seviyoruz. Peygamber Efendimiz seviyor musunuz? Hepiniz dersiniz ki seviyoruz. Kur'an'ı hepimiz dersiniz ki seviyoruz. Peki bizler Allah'ın yeryüzünde şahitleriysek niye sevdiğimizi gerçek manada idrak edemiyoruz? Semada melekler Allah'ın şahidi, yeryüzünde insan. Peki şahit olan bu insan neden haktan ayrı durur? Neden Allah'a kulluk yapmaz da nefsinin yolunu seçer? Nefsin yolunu seçen kaybeder. Bugün kazanır ama yarın kaybeder. Yarın kazanır, öbürsü gün kaybeder ama kaybeder. Allah muhafaza. Allah bizi İslam'dan, Kur'an'dan ayırmasın. Bizler bugün İslam'ı yaşamaya çalışan insanlarız. Ama yarını bilmiyoruz. Bugün İslam'ı değerler çerçevesinde bir hayat sürmek istiyoruz. Onun için gayret ediyoruz. Bazı şeylere çok dikkat etmeye çalışıyoruz. Bazen de dikkat edemiyoruz hakkıyla. Ama sonuçta bir gayret içerisindeyiz. Yarın küfre gitmeyeceğimizin veya nefsimize uymayacağımızın bir garantisi yok. O yüzden her gün namazdan sonra şu duayı mutlaka edelim. Allah'ım ayağımızı senin yolunda sabit eyle. Nefsine uyanlardan değil, sana kul olanlardan eyle. Dünyaya dalanlardan değil, dünyanın geçici olduğunun şuurunda olanlardan eyle. Bize dünyada bir makam değil, katında bir makam eyle diye dua etmeliyiz. Helal rızkı Allah bol versin hepinize. Helalinden ikram etsin, ihsan etsin. Allah'ın katında az diye bir kavram yok.
İsterken cimrilik etmeyin. Bazen diyorum ya, adam evlenecek hocam iki artı bir evim olsun. Niye iki artı istiyorsun? dört artı bir iste. Hocam çok pahalı. Allah için pahalılık var mı? Allah için güç var mı? Sizin edeceğiniz duanın Allah katından geri döneceğini kim söyledi? Kabul olmayacağını kim söyledi? Allah katında tasdik edilmeyeceğinizi kim söyledi? Biz bilmeyiz. Allah bilir. Biz hüküm veremeyiz. Hüküm Allah'ındır. Hüküm İslam'ındır. Hüküm Kur'an'ındır. O hükmü verir. Biz veremeyiz. Ama maalesef bugün hüküm verenler gibi davranıyoruz. Sanki bu dünyadan hiç göçmeyecek gibi yaşıyoruz. Sanki hiç ebedi bir aleme geçmeyeceğiz. Nefis sizi aldatır. Bazen para verir aldatır. Bazen makam verir. Bazen şehvet duygusu verir aldatır. Sakın ha. Allah hepimizi hıfzı muhafaza eylesin. Ayağımızın kayması o kadar kolaydır ki bir muz kabuğuna bastığınız zaman kaç kilo olursanız olun düşersiniz. Bir sabuna bastığınız zaman ne kadar heybetli olursanız olsun kayar ve düşersiniz. İşte işleyeceğimiz günahlar bunlar gibidir. Allah muhafaza. Allah bu hatadan, bu sıkıntıdan hepimizi hıfzı muhafaza eylesin. Yanlışa düşmek bir göz açıp kapayana kadar mümkün. Peki yanlışa düşmek bu kadar kolaysa düşmemek neden zor? Çünkü zaten işin püf noktası burası. Mümin hata yapmamak için gayret eder. Allah'ın rızasını kazanmak için bir çaba gösterir. İşte zaten müminliğin vasfı burada başlar. Şimdi şöyle düşünüyor. Bir kardeşimiz bir gün ziyarete geldi bize. Hocam bir şey sorabilir. Tabii. Peki hocam kafir istediği gibi yaşıyor, her türlü günaha giriyor. E onların sorumluluğu yok mu? E var. Peki Allah her şeyi onlara veriyor. Zenginliği veriyor, makamı veriyor, parayı veriyor, şöhreti veriyor. E, e, Müslümana bir şey vermiyor Allah. Nerede vermiyor? Bu dünyada mı? Veriyor. Ama sen o Müslümanı görmüyorsun. Dünyada da veriyor. İslam'da müminler fakir miydi? Ama fakir gözükürdü insanlar baktığı zaman. Resulullah Efendimiz dönemine baktığımız zaman öyleydi değil mi? Ama kafirler zengindi. Şanları vardı, şöhretleri vardı, develeri vardı, paraları vardı, vardı da vardı. Güçleri vardı. Ama fakirler mazlum gözükürdü. Fakir gözükürdü. Öyleydi zaten. Zahiren de öyleydi. Ama gözüken kısmı buydu. Sonra ne yaptı Allah o fakirleri? Çok zengin yaptı değil mi? O sahabenin birçoğu zenginleşti.
İşlerinde halife olarak atananlar oldu. Halife olanlar oldu. Veya bir beldeye atananlar oldu. Allah onlara zenginlik verdi. Peki bunlardan bir tanesi vardı. Allah Resulüne gelip demişti ki, Ya Resulullah bana dua et zengin olayım. Fakire fukaraya yardım edeyim. Fakire fukaraya daha çok tasadduk edeyim, sadaka vereyim. Onların fakirliğini gidereyim. Ben sana iyi bir örnek değil miyim diyordu. Kimdi? Saleme değil mi? Ben iyi bir örnek değil miyim? Gelip istemeye devam edince Resulullah Efendimiz ondan koyun istedi. Ve elini açıp dua etti. Saleme diğer ismi de neydi bilir misiniz? Mescit kuşu. Çok acayip değil mi? Mescitten ayrılmayan, sürekli mescitte Resulullah Efendimiz'e ibadet eden, dört büyük halifeyle diğer sahabelerle ibadet edendi. Ne oldu? Malı o kadar arttı ki önce mescitten namaz vakitlerinden kısmaya başladı. Sonra şimdiki cumadan cumaya giden Müslümanlar gibi oldu. Sonra cumaya dahi gelemez oldu. O beldeyi terk etti. Niye? Sürüsü artık sığmıyordu. Peki ne oldu o Saleme'ye? Zekat memurları geldiğinde ne diyordu Saleme? Resulullah haşa benimle mi kazanır diyordu. Zekat vermedi. Ne acıdır değil mi? Allah adına verebilmek, Allah için vermek, hele gönülden vermek büyük bir nimettir değil mi? Allah için cebindekinin yarısını veren fedakarlık etmiştir. Ama Ebu Bekir Sıddık gibi olan da tamamını vermiştir. Niye Ebu Bekir Sıddık tamamını verdi? Neden? Çünkü imanla alakalı bir şey. İmanın gücüyle alakalı bir şey. Soruyordu Resulullah Efendimiz. Ya Ebu Bekir ne bıraktın? Çoluğuna, çocuğuna, eşine ne bıraktın? Cevap çok net. Muazzam bir cevap. Allah ve Resulünü bıraktım, yetmez mi ya Resulullah? Allah ve Resulünü bıraktım. Var mı içimizde böyle bir baba? Rızkından korkan mümin olur mu? Rızkından şüphe eden mümin olur mu? Rızkından endişelenen mümin olur mu? Olmaması lazım. Ama bugün var. Niye bugün var? Bakın, insanlar birbirine dua ederse, samimiyetle ederse Allah müşkülleri çözer. Hangi derdiniz olursa olun. Bizim çok vaka görülmüştür. Kanserli kardeşimize dua etmişizdir, Allah şifa vermiştir. Veya işte bir sıkıntısı olan bir kardeşimize hep birlikte dua etmişizdir, Allah o sıkıntısını gidermiştir. Bu benim hocalığımla alakalı değildir.
Ama buradaki kardeşlerimizin niyetiyle alakalıdır. Kimisi der ki hocam sen işte dua ettin ya. Haşa, öyle bir şey yok. Ben de sizler gibi duaya muhtaç bir insanım. Ve aleykümselam, hoş geldin. Baran'ım hoş geldiniz. Aleykümselam gençler, hoş geldiniz. Biz de sizler gibi duaya muhtacız. Dua kime edilir? Dua hak edene edilir.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Dua hak etmeyene edilir mi? Edilmez.
Değerlendirelim.
Ve aleykümselam. Hak etmeyene dua olur mu? Olmaz. Şimdi çalışmayana kimse gelir para veriyor mu? Mesela birinizin iş yeri var. Ben gelsem, desem ki ya geldim selam verdim, şuradan benim yemiyemi ver veya işte maaşımı ver desem kimse verir mi? Hiç öyle bir şey duydun mu? Yok değil mi? O zaman gayret edecek, hak edecek. Hak edilenin karşılığını Allah verir. Biz dua ederken şöyle dua etmeliyiz. Hepimiz için geçerli. Ya Rabbim, senin rızkından iman edenlere bol ver ama azdırma. Dünyaya daldıp da dünyada kalmasına müsaade etme ya Rabbi. Helal lokma eğer tasadduk edilirse kıymetlidir. Sizler, biz Ramazan'da bir niyet ettik hepimiz. Dedik ki Peygamber Efendimiz adına, dört sahabe adına, sonradan dedi ki kardeşlerim hocam bir kuyu daha açalım. Ne yaptık? Bilal-i Habeş adına da toplam altı tane kuyuya vesile oldunuz. Ama kimisi parasıyla oldu, kimisi duasıyla oldu, kimisi niyetiyle oldu. Ama oldu. Bunu yapan sizsiniz. Hep vesile Allah birini eder. İşte dernek bir vesiledir. Dernek hesabına yatırdınız. Dernek hesabından da gitti. Biz de bunu dekontlarını sizlerle paylaştık. Niye? Bakın hayır yaparken acaba dediniz ya, o hayrın bir kıymeti kalmaz. Ben de desem kalmaz, siz de deseniz. O yüzden onları paylaşıyoruz. İnsanın gönlünde zerre bir şey olmamalı. Öyle olduğu zaman ne olur? İşte hayır olur. Hayır gönülle yapılırsa, bakın ben ömrü hayatımda kabul etmediğim bir şeyi Allah bugün bana kabul ettirdi. Yani hayırlı noktada hayır olan bir şeyde kabul etti. Niye? Gönüllü olan şeyi insan kabul eder. Gönülsüz olan şeyi kabul etmez. Gönüllü olanı. Siz bir hayır yapacaksınız.
Hayırı yaparken niçin yaparsınız? Sadaka vereceksiniz, zekat vereceksiniz, fitre vereceksiniz. Ya ben bunu veriyorum da işte bu yerine ulaştı mı? Ulaşacağı yere verin. Zekatı, fitreyi kendi elinizle verin. Eğer imkanınız varsa. Yoksa çevrenizde bulamadınız. Gidin muhtara. Muhtarda evraklar var. Bir gün Allah razı olsun, bir muhtar kardeşimiz bizi aradı. Hocam dedi, bizim mahallemizde dedi zengin adam yok. Bizim mahalle hep fakir. Bizim mahallede şu kadar muhtaç var, şu kadar ihtiyaç sahibi var. Kimse de getirip bir şey vermiyor. Çevrende var mı hiç dedi. Dedim ki çevremde yok da ama bir zengin tanıyorum. Bir zengin biliyorum. Yani onda yok yok ya. Hocam dedi göndersene hani yardım etsin. Ben tabii bunu söylerken Rabbimi düşünerek, tefekkür ederek söyledim. O da bir başkasının hani bir şahıs, bir kişi olarak düşünüp söylediğimi zannetti. Adam bir ay beklemiş. Gelen yok, giden yok. Ulan hiç gelen yok, giden yok. Arada bir beni arıyor. Hoca gelen giden yok diyor. Gelir diyorum. Aradan bir iki ay geçti. Hoca hani gelecek de diyor. Mutlaka gelir. Allah Allah. Üçüncü ayda beni aradı. Hocam geldi ama dedi adam gelmedi. Kamyon geldi. İhtiyaç sahiplerine bir kamyon gıda yardımı geldi. E dedim ki sonuçta onu gönderen var. O her şeyi çok bol olan, bonkör olan göndermiştir dedim. Ya dedi adam gizli Robin Hood gibi dedi ya. Gizli dedi ya. Adam dedi hayır yapmayı çok seviyor herhalde. Bir kamyon göndermiş dedi. Allah'ın işi çok acayip. İnan ki ben ne o kamyonu göndereni biliyorum, ne de o kamyonun oraya nasıl geldiğini biliyorum. Ama onun sahibinin nasıl yaptığını biliyorum. Hayırı nasıl yapar biliyor musunuz Rabbim? Bir çocuğun elinden yapar. Bir delikanlının elinden yapar. Bir yaşlının elinden yapar. Hayırı Allah yapar. Ama bir kuluna yaptırır vesile kılar. Mesela bir insan kötü bir yola gidecek. Onu bir arkadaşını gönderir, o yoldan çevirmeye çalışır. Der ki yapma ya, bu günah işleme, bu haram işleme, bu yanlışa düşme. Sonra bak başına şu gelir der. Ama düş, düşmek isteyen ısrar eder. Bir delikanlı getirmişlerdi bana yıllar önce.
Anladım, kurtarıyor değil mi?
Madde kullanıyor, madde bağımlısı. Delikanlı dedi ki, hocam dedi, ben bundan kurtulamıyorum dedi. Bana ne de tavsiye edersin? Dedim ki sen öleceksin. Hocam ben hani nasihat almaya geldim. Sen Azrail misin? Nereden biliyorsun dedi. Vallahi öleceksin dedi. Hocalar yalan söylemez ama dedi.
Peki ne zaman öleceğimi biliyor musun dedi. O sır söyleyemem dedi.
Ha abi.
Peki biliyor musun dedi. Dedim ki biliyorum.
Nasıl bakayım?
Allah Allah, burada bir acayiplik var dedi ya.
Ee, Anladım abi, nasıl yapalım?
Pek söylediğim bir şey de değildir yani, adetim de değildir.
Ee, sen konumunu
Neyse, çocuk merak etti.
e, ben sana bir konum atayım. Bulurum ben şu anda Google'da.
İçine bir ateş düştü.
Ee, ben konum gönderip onu dükkana geçelim, orada bir şekilde ben
Benim öleceğimi hoca biliyorsa terslik var bu işte. Allah'tan başka kimse bilemez.
Biz olursa bulabilirim ama araba yok abi.
Gayip bu. Gaybı illallah.
Ben bir şekilde alırım. Araba var.
Bak bu ne güzel fetva da veriyor, hüküm de veriyor. İşi de biliyor. Bu işte bir terslik var.
Bu
Ana, annesi geldi, babası geldi, dedesi geldi. Hocam sen Allah mısın? Nereden biliyorsun? Hepsi aynı şekilde geliyor ama.
ya orada solda bir B M W'ci var, onun karşısında.
Dedim ki gaybı illallah diyorsunuz değil mi?
Tam adını bilmiyorum abi.
Gayip kime göre? Allah'a göre.
Atayım kebap atarım.
Gayip Allah'a göre ise şayet
Konum olarak buradan alırım.
sizin bilmediğiniz size gayip. Allah bana bildirirse bana gayip olur mu? E hüküm kimin? Allah'ın. Peygamber hemen bugünleri anlatmış mı? Anlatmış. Bildirmiş mi Allah? Bildirmiş. Hocam o peygamberdi. Bakın deprem olmadan önce söyleyen gençler vardı. Bunlar gaybı biliyor. Veya bir bela bir musibet gelmeden önce çocuklar bir rüya görür. Veya gençler, delikanlılar rüya görür. Bana anlatırlar rüyalarını. Ben de tabir etmeye çalışırım. Sonra hocam derler böyle böyle çıktı. Böyle oldu derler. Allah Allah. Ya rüya tabiri çıktı derler. Aslında bilen için problem değil. Yusuf Aleyhisselam'ı biliyorsunuz. Yusuf Aleyhisselam zindana atıldığında ne yaptı? Bir rüyayı tabir etti. Peki rüyayı tabir ettiğine ne oldu? O rüya tabir ettiğine güvendi. Allah ne yaptı? Yusuf Aleyhisselam'ı yedi sene daha fazla. Zindanda daha fazla. Niye? Çünkü Allah'a sığınmadı. Zekeriya Aleyhisselam'ı Allah niçin kestirdi? Ağaca sığındı, Allah'a sığınmadı. Bakın bunlar peygamber. Bizler peygamber değiliz. Peygamber dahi nefsine uyup yanlışa düşebiliyor mu? Düşüyor değil mi? Peki o zaman biz ne yapacağız? Biz Allah'a teslim olacağız. Diyeceğiz ki Ya Rabbi sen en doğrusunu ve en iyisini. Sana sığındım Ya Rabbim deyip sığınacağız. Sığındığımız gün kazandığımız gün. Allah hepimize onu nasip etsin. He, sığınınca kazanır mıyız? İnşallah. Temennimiz o. Niyetimiz o. Derdimiz o. Davamız o.
Sığınmayan kazanamaz. Sığınan kazanır. Hakka sığınan hep kazanmıştır. Dünya hayatına insanlar şöyle desem, bakın bir tane zengin iş adamı var desem, çok iyi bir adam, her birinize beş trilyon verecek desem, adamın kapısında kaç kişi kuyruk olur? Sayısını tutabilir miyiz? Çetele bile tutamayız. Sayı bile veremeyiz. Allah bu bahsettiğimden daha zengin değil mi? Daha merhametli, daha bonkör. <laughs> Peki kapısında niye duran yok doğru düzgün? Bir düşünün. Bir tefekkür edin Allah rızası için. Bizi aldatan bizden değildir diyor Resulullah Efendimiz. Biz kendimizi aldatmayalım. Kendimizi aldattığımız gün kaybettiğimiz gün. O yüzden biz kendimizi toparlayamıyoruz. Hak olanı, yani gerçek olanı bulamıyoruz. Hak gerçek demek değil mi? Niye bulamıyoruz? Çünkü biz önce kendimizi aldatıyoruz. Çevremizi aldattık zannediyoruz, aldanıyoruz. Biz önce kendimizi aldatmaktan vazgeçeceğiz. Hak ve hakikati bulacağız ve Hakka dost olacağız. İşte o zaman kazandık. Hakka yakın olan her şeye yakın olur. Hak'tan uzak olan her şeyden uzak olur. Bir çocuğu Allah sevgisini veriyor size, değil mi? Merhametini veriyor. Neden? Çünkü Allah-u Teala'nın bakın rahmet sıfatı, Rahman sıfatı, Rahim sıfatı tecelli eder. Kimde? İşte baba olanda, anne olanda, kardeş olanda, eş olanda. Peki onun tecelli etmesi için ne lazım? Bu duyguyu yaşamak lazım. Bakın hadisenin güzelliğine. Büyüklerimiz bize bu kıssaları anlatırken tefekkür niyetiyle anlatmış. Diyor ki bir anne çocuğu diyor onu doğrasa, parça parça etse, sırtına koysa bir çuvala diyor. Ayağı diyor taşa takılsa o anne yüreği. Der ki evladım bir şey oldu mu der diyor. Merhamete bakın. Ne acayip bir merhamet değil mi? Peki biz kendimize bunun zerresini yapabiliyor muyuz? Kendimize merhametimiz var mı? Yolumuz hak deyip kendimizi kandırıp batıldan gidebilir miyiz? Şeytan ile dost olup peygamber ümmetiyim diyen insan Allah'a dost olamaz. Allah'a kul olamaz. Allah'a yakınlık derecesi olmaz. Ama olduğunu zanneder. Bugün sahte Mehdiler niye çıkıyor? Sahte şeyhler niye çıkıyor? Sahte İslam'ın değerlerini ondan daha iyi bilmiyor, biliyorum. Benden daha iyi kimse bilemez hocam diyor. Resulullah dememiş.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ben sizden daha iyi biliyorum dememiş. Ben size doğru tebliğ ettim mi? Şahit olun diye söylemiş. Şehadet parmağını kaldırıyorlar, şahidiz ya Resulullah diyorlar. Şahit ol ya Rabbim diyor. Oradakiler şahit olmasına rağmen Allah Resulü ne diyor? Şahit ol ya Rabbim. Bakın ne kadar ince bir şey. Ne kadar muazzam bir vaaz. Ama anlayana, anlamak isteyene, anlayabilene Allah hepimize anlamayı nasip etsin. İman lezzettir. Kur'an nimettir. İslam devlettir. Bu vücut ülkesinin devleti İslam'dır. Ama o vücut ülkesinde İslam yaşanırsa çok tatlı bir insan olur. O güvenilir insan olur, emin insan olur. Allah'ın rahmet sıfatı onda tecelli eder. Merhamet eder kuşa, hayvanata, mahlukata. Allah bir köpeği bir kulu gönderir. Bakar ki kul o zayıftır, çelimsizdir, ihtiyaç sahibidir. Müsaade sizin. Ne zaman Aleykümselam, aleykümselam. Ne zaman o kul ona merhamet eder, işte o zaman hakikat hayat bulur. Ladikli Ahmet Ağa'yı bilirsiniz. Ladikli Ahmet Ağa'yı o manevi değerlerin sahibi olmasını sağlayan şey nedir biliyor musunuz? Askerken bir köpek, o zamanlar kıtlık var. Köpek gelir. Ondan, aleykümselam Hüseyin, ondan merhamet ne sığınır ve acıktığını ifade eder bir dil ile onun gözüne bakar. Ladikli Ahmet Ağa ekmeğini böler ve köpeğe verir. Çok acayip bir şey. O tabur komple şehit oluyor. Ladikli Ahmet Ağa da onların içinde hani şehit oldu diye onu bırakıyorlar. Sonra bir atlı geliyor. Ladikli Ahmet Ağa'yı o şehitlerin arasından çıkarıyor. Ve bir mesafeyi, kısa bir zamanda uzun bir mesafeyi geçiyorlar yaralı bir şekilde. O Hızır Aleyhisselam gelen. O mesafeyi de iyi tay mekanla geçiyorlar. Sonra bir haller oluyor. Bir şey içiriyor Hızır Aleyhisselam Ladikli Ahmet Ağa'ya. İçtikten sonra tabii bambaşka bir haller zuhur ediyor ve hocası oluyor. Mutlaka Ladikli Ahmet Ağa'nın hayatını şöyle en azından bir yerde okuyun, videoları var, seyredin, tavsiye ederim. Bugün biz de anlatmıştık bir videomuz, Ladik'te anlatmıştık. Ladikli Ahmet Ağa. Büyük bir zat.
Keramet mi? İstediğin kadar hayatında keramet var. Ama daha güzeli var, istikamet. Keramet geçer, istikamet kalır. Allah hepimize istikamet üzerine yaşamayı nasip etsin. İstikametten ayırmasın. Yunus Emre bitirelim mi? Yoksa ben yine sabaha kadar anlatırım. Ya Hak.